Vay kurban olurum sizi yaradana. Vay kurban olurum sizi yaradana da verene de. Üç gündür gelemiyorum. Üç gündür. Gel. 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 Üç gündür gelemiyorum. Gel. Gel, özür dilerim. Gel. Gelmedim. Benden başka gelen olmadı mı? Hı? Hı? Gel. Hı. Düş, düş. Orada değil. Gel. Nasıl geçtiler geldiler. Gel. Çok mu acıktınız? Hı? Nerede yatıyorlardı ki? Tarlanın ortasından daha önce oradan geliyordum. Tarlanın ortasından koştura geldiler. Acaba şu kayaların arkasındadır büyük ihtimalle. Çünkü tarlanın ortasında zor yatarlar. Çünkü fırtına var. Tamam tamam çok. Ekmek çok. Neyse yirmi tane bırakacağım. Gel. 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 Ee, çok mama dökmeyin arkadaşlar. Çünkü burada telef olur. Anladınız mı? Biraz daha ekmeğe ağırlık verelim. Şurada. Gel. Bugün cuma arkadaşlar. Böyle, böyle. Ee, buralar kullanılmıyor. Böyle. Buraya attılar, üç taneydi. Bir tanesini götürdük, sahiplendirdik. İki tanesi kaldı. Bu üçüncü günümüz geliyor. Üç gündür yok. Yetişmiyor arkadaşlar. Anladınız mı? Bir kliniğe gidiyorsunuz. Burası bana yaklaşık evime şu anda inanın yüz otuz yüz kırk kilometre. Burası Niğde yakınları. Heh. Al. Ne kadar istiyorsan al. Heh. Hepsi senin. Gel. Hadi şuraya bırakalım, gel. Heh. Götürün saklayın, tamam mı? Heh. Heh. Hı, ne yapacağım? Poşeti mi alacağım? Ya açlık böyle işte.
Gel. Gel. Hı. Ben üç tanesini alayım. Gerisi sizin, tamam mı? Bunlar da şey için alıyorum arkadaşlar. Hani yolda korkan yavrular olur. Onları alıştırmak için. Hı. Çok kar var. Daha devam edeceğiz arkadaşlar. Hı. Hı. Ben sana mama da vereyim.